Herkese merhaba, Ada Plus Gayrimenkul'den Barış Yalbaş ben. Bugün Kuşadası Davutlar'da harika bir villanın tanıtımında sizlerle birlikteyim. Villamız Davutlar bölgesinin en çok tercih edilen sitelerinden olan Mavi Ada Villaları sitesinde ve sitemiz denize oldukça yakın, 900 metre mesafedeyiz. Yani yürüyerek 10-12 dakikada Davutlar'ın o harika plajlarına ulaşabiliyorsunuz. Konum olarak da muhteşem bir yerdeyiz. Sitemizin hemen arkası da mandalina bahçeleri. Yani muhteşem bir lokasyondayız. Sitemizden bahsetmek istiyorum. Burası 12 villadan oluşan bir ada. Normalde sitemiz ada ada oluşturulmuş ve bu adada 12 villadan oluşuyor. Ortak havuzu sadece bu 12 villadaki komşularınız paylaşıyor. Hemen kısaca evin özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Evimiz 4+1, ebeveyn banyolu, oldukça geniş, ferah bir villa. Şundan da bahsetmek istiyorum. Özellikle bahçe alanı muhteşem. Villamız ikiz ama burada adeta müstakil bir yaşam sizi bekliyor. Görmüş olduğunuz gibi oldukça geniş bahçesi var ve tam solumda da barbekü için ayrılmış sadece size özel bir bahçesi daha var. Burada da yaklaşık 25 metrekarelik yine size ait olan bir bahçe alanımız var. Barbekünüz tasarlanmış. Buraya çok rahat bir şekilde 8 kişilik yemek masasını koyabilirsiniz. Yine bahçe mobilyalarınızı, salıncaklarınızı, bu alan komple yine size ait. Bence evin en değerli yerlerinden birisi de bu bölge olduğunu düşünüyorum. Ayrıca villamızın oldukça geniş bir teras alanı var. Onu da birazdan size göstereceğim. Yani aslında harika bir villa. Bu villada aradığınız her şeyi bulacaksınız. Ayrıca evimizin bir sürü de artısı var. Onları da videonun ilerisinde size anlatacağım. Haydi şimdi gelin hep birlikte villamızın giriş kapısında buluşalım. Villamızın giriş kapısında tekrar sizlerle birlikteyim. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten harika bir peyzaj yapılmış. Burada limon çamları ve begonvillerle süslenmiş. Bu villamıza özel bir de otoparkımız var. Ev sahibimiz bunu kendi yaptırmış. Bildiğiniz gibi Kuşadası yazın gerçekten çok sıcak oluyor ve bu arabanız için ideal olmuş gerçekten.
Ayrıca kendi otopark kapınızdan içeri girip arabanızı buraya gönül rahatlığıyla bırakabiliyorsunuz. Söylediğim gibi evimizde birçok artı var. Onları tek tek size göstereceğim. Ev sahibimiz girişe de hemen bir dolap monte etmiş. Fazla malzemelerinizi, ayakkabılarınızı koyabiliyorsunuz. Eğer isterseniz burayı da cam balkonla kapatıp değerlendirebilirsiniz. Bunu yapan birkaç villada var. Şimdi doğru evimize giriyoruz. Villamızın girişinde antrasit ve ahşap renkli bir çelik kapı kullanılmış. Arkası da görmüş olduğunuz gibi evin geneline uyan çok güzel bir gri tonu seçilmiş. Evimizin oturumu 42 metrekare net kullanım alanına sahip ve açık mutfak. Diğer villalarda normalde bu ada yok. Ev sahibimiz buraya kendi dizaynıyla harika bir ada tasarlamış. Gerek çekmeceleri, gerek ise kullandığı davlumbazı, kullanılan malzeme kalitesiyle oldukça kaliteli bir mutfak olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca lake kendinden stoplu dolapları yapmış. İnanılmaz fazla depolama alanınız bu evde mevcut. Size evimizin ekstralarından bahsetmiştim. Evimizde Siemens marka bulaşık makinesi ve yine Siemens marka set ocağı ve fırını, davlumbaz ve Teka markada mikrodalga fırın kullanmış. Bunların hepsi fiyata dahil. Ayrıca şunu da göstermek istiyorum. Merdiven altında yine ev sahibimiz burayı çok güzel bir şekilde değerlendirmiş. Burayı da yine depolama alanı olarak, ayakkabılık olarak kullanabilirsiniz. Fark etmişsinizdir, ev sahibimiz oldukça titiz ve burada yaklaşık bir 3-4 sene yaşadı. O yüzden kendi zevkine göre en iyi malzemeleri kullandığı bir villa olmuş. Onu da söylemek istiyorum. Yaklaşık 20 metrekare bir salonumuz var. TV ünitesini de bu tarafa konumlandırmıştı. Buraya da yine bir L koltuk, iki berjerli. Burayı çok güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi bu güzel villada en çok vakit geçireceğiniz alanı size göstermek istiyorum. Villamızın teras alanı oldukça geniş, yaklaşık 14-15 metrekare L şeklinde uzanan bir teras alanımız var. Buraya ister salıncak, ister yemek masası, ister bahçe mobilyalarınızı çok rahat bir şekilde konumlandırabiliyorsunuz. Çünkü gerçekten geniş bir alan. Hatta burayı da isterseniz spor alanı olarak kullanabilirsiniz, bar yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Oldukça geniş ve çok da güzel bir bahçe manzarası var.
Biraz önce bahsettim. Hemen sağ tarafta da ortak havuzumuz var. Aslına bakarsınız hani size söylemiştim, tam bir müstakil villa tarzında. Gerçekten görüş alanınız sadece buraya bakıyor ve neredeyse özel havuz gibi de oldukça geniş bir havuzunuz var. Bu villamızın genelinde de alüminyum doğramalarda antrasit rengi tercih edilmiş ve evin bütün pencerelerinde sinekliklerimiz de mevcut. Üst kata çıkmadan önce de şunu hatırlatmak istiyorum. Giriş katında ortak tuvaletimiz mevcut. Ev sahibimiz de oraya bir duş başlığı takarak acil ihtiyaç anında orayı da duş şeklinde kullanabilirsiniz. Ayrıca evimizdeki tüm aydınlatmalar, lambalar da fiyata dahil. Ayrıca salonda da klimamız mevcut. O da fiyata dahil. Şimdi villamızın ikinci katındayız. İkinci katında 3 yatak odası ve bir ortak banyo tuvaletimiz var. Birinci odamız oldukça güzel güneş alıyor ve bu oda yaklaşık 10 metrekare. Ama bu odanın bir özelliği var. Buraya özel olarak tasarlanmış bir giysi dolabı var. Oldukça büyük ve geniş. 3 kapılı ve tamamen ahşaptan burası için özel olarak tasarlanmış ve yapılmış. Ya biz şu ana kadar bir sürü ev çekiyoruz ama şu ana kadar gördüğüm en güzel giysi dolaplarından biri. İnanılmaz geniş ve bence rengi de muhteşem. Bu odamıza da Toshiba marka klimamız takılı. Onu da hatırlatmak istiyorum. İkinci odamız yaklaşık 8 metrekarelik küçük şirin bir oda. Bu odamızın da bahçemize bakan güzel bir balkonu var. Herhalde burayı en küçük olan çocuğunuz alır diye düşünüyorum. Burası da arka bahçeye bakan yine güzel bir manzarası olan çift kişilik yatağın rahatça sığdığı üçüncü odamız. Bu odamız da yaklaşık 11 metrekare büyüklüğünde, gerçekten güzel bir manzarası var. Ve bu orta kattaki banyo tuvalet alanımızdan bahsetmek istiyorum. Oldukça geniş bir banyomuz var. Banyomuzda EC marka batarya ve Kale markada Hilton banyo takımı kullanılmış. Banyomuzda genelde gri tonları kullanılmış. Duşakabini ve yağmurlama duş başlığıyla birlikte de oldukça şık olmuş. Şimdi buradan da üst kata çıkıyoruz. Üst katta da ebeveyn odamız ve yine evimizin diğer artılarından bahsetmek istiyorum. Bu villamızın en büyük özelliklerinden biri ebeveyn odamızın çatı katına yapılmış olması. Oldukça ferah, geniş ve gün ışığını alan bir oda ve burada ebeveyn banyo tuvaletimiz mevcut. Yine aynı şık gri renk tonları kullanılmış. Çok da güzel bir avizesi var. Ebeveyn odamızda da Toshiba marka klimamız takılı ve kullanıma hazır. Şunu da göstermek istiyorum.
Evimizde ev sahibimiz böyle bir alan tasarlamış ve çamaşır makinesini, isterseniz kurutma makinesini, ayrıca termosifonumuzu da hazır halde bırakmış. Evimizde kalorifer tesisatı döşeli. Siz peteklerinizi ve ısı pompanızı alıp hemen kullanmaya başlıyorsunuz. Burada harika bir teras alanımız var. Gördüğümüz olduğunuz gibi yine mandalina bahçelerine bakıyor ve diğer konumda da sitemizin havuzunu bakıyor. Buradan denizimiz de görünüyor. Onu da söylemek istiyorum. Villamızda su depomuz, hidroforumuz ve klimamızın dış üniteleri de buraya monte edilmiş. Ayrıca burada bir depolama alanımız var. Oldukça geniş, sizin çok işinize yarayacağını düşünüyorum. O zaman şimdi bahçemizde tekrar sizlerle buluşup veda edelim. Sitemizin bu adaya ait olan ortak havuzunu da sizlere göstermek istedim. Videomuzu umarım beğenmişsinizdir. Biz bu villayı gerçekten çok beğendik. Neredeyiz? Kuşadası Davutlar Mavi Ada Villaları sitesindeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz villayı tekrar size kısaca anlatmak istiyorum. 4+1 150 metrekare net kullanım alanına sahip, yarı açık otoparkı, geniş peyzaj alanı ve size ait barbekü alanı, ayrıca geniş verandası ve bir sürü ekstrasıyla fırsat bir villa olduğunu size söylemek istiyorum. Bu villa hakkında daha detaylı bilgi almak için beni bu numaradan arayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve Ada Plus Gayrimenkul YouTube kanalımızda takip etmeyi lütfen unutmayınız. Bir sonraki portföylerde görüşmek üzere. Kuşadası'ndan herkese selamlar.